Merhaba, herkese selamlar. Size mutlu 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 sabahlar diliyorum. Ama ben şu an sabah <laughs> sabah değil. Öğleni geçti şu an saat. Ben aslında bugün açılış yapmayacaktım. Kapanış falan uğraşamam dedim. Ben yapamam dedim. Çocukların son günü bugün burada. Perşembe günü bugün. Dedim ki hani çocuklarla uğraşayım ki hani onlar biraz daha tadını çıkarsın tatilin. Kamerayı çok elime almak istememiştim. Ama sonra dedim ki neden çekmeyeyim, zaten son bir günümüz kalmış. Hani size de göstermiş olurum göstermediğim şeyleri, anlatmış olurum oteli, biraz bir şeyler daha soranlar olmuş çünkü. Hava sıcak mı, işte denize girdiniz mi falan gibi sorular gelmiş. O yüzden dedim ki buradayken hazır açılış yapayım. İstanbul'a gidince başka sorular gelirse onları cevaplarım. Tatil çok güzel geçiyor bu arada. Bugün hava biraz şöyle şöyle göstereyim. Biraz bulutlu. Şöyle mi göstereyim? Şöyle biraz bulutlu. Bu bizim odanın balkonu. Şöyle biraz bulutlu. Ama güneş çıkıyor ve hava ısınıyor. Öğlenden önce biraz daha soğuk gibiydi. Şu an daha iyi. Biz Gül'le odaya geldik. Aramızda kalsın. Tuvalete gitti. Alışmaya çalışıyor şu an. Havuza da giriyor ya. Bez takmak istemiyoruz. Aslında Gül çoktan bırakmıştı ama bir dönem. Sonra biz onu tekrar başladık. Hastaydı falan işte kaçırması kaçırdı falan derken tekrar başlayınca şimdi bezi bırakamadı daha hala. Umut 16-17 aylıkken bırakmıştı bezi. Gül sağ olsun 2,5 yaşına geldi. Neyse buralara geçin. Gül beni duyarsa şimdi kakasını da yapmaz. Şimdi Gül içeride. Ben de dedim ki buradan bir açılış yapayım. Çünkü çocukların ikisi burada olunca açılış biraz zor oluyor. Biz bugün sabah kahvaltısını yaptık. Dedik ki ondan sonra havuza girelim ama hava soğuk olduğu için giremedik. Ki ben dün de giremedim. Çok üşüyorum. Aşırı üşüyorum. Kansızlık olduğu için ben de. Gül de öyle. Gül de çok üşüyor. Giriyor çıkıyor hemen havluya sarılıyor. 2 tane havluya sarıyorum. Akçay'dayken hatırlarsınız o sıcakta bile 2 havluya sarıyordum ben onu. Ben sadece bacaklarımı soktuğum halde çok üşüyorum. Ama biraz sonra gireceğim. Diyeceğim ki son ya artık bir üşüyeyim çıkayım, bir şey olmaz. Bir atacağım kendimi çıkacağım. Kaydıraktan kayıyorlar falan. Çok eğleniyorlar aslında çocuklar. Hiç gelmek istemiyorlar. Yarın 12 gibi odayı boşaltmamız gerekiyormuş sanırım. Hep öyle olur ya zaten. Diğer otellerde de öyleydi. 12'de falan çıkıyorduk odadan. Ama akşam 7'ye 8'e kadar istediğiniz kadar kalabilirsiniz dediler ama biz o kadar kalamayız büyük bir ihtimal. Pamukkale'ye gidelim dedik buradan. Bir de orayı görelim. Çünkü biz geçen sene gitmek istemiştik ama gidememiştik. İzmir'den geçmek istemiştik. Çocuklar küçük olduğu için İzmir'den oraya uzun sürer diye olur diye gitmemiştik. Buradan dedik ki bir oraya gidelim, bir iki saat orada takılalım. Bundan sonra da İstanbul yolcusu kalmasın. Şimdi bu arada ben burada dün dedim ya size, arkadaşlara söyledim. Arkadaş dedim, garson arkadaşlara söyledim vlog çektiğimizi. Yemek yerken masada söylemiştim. Dün izlemişler bazı arkadaşlar. Garson arkadaşlar, garson kızlar. Çok beğendiğini söylediler. Çok büyük bir sevinç aldı beni tabii. Şimdi böyle açılıyorum falan, biraz daha büyüyorum falan ya kanal. Ben böyle çok seviniyorum. Aşırı mutlu oluyorum. Yorumlarda da sağ olsun diyorlar işte artık böyle kendini gösteriyorsun, kendini güzel güzel anlatabiliyorsun falan.
İçerikler falan değişik olmaya başladı. Çok mutlu oldum gerçekten. Abonelerim falan da biraz çoğaldı. Şimdi oteldeki garson arkadaşlar gerçekten çok güler yüzlüler. Ondan önce bahsedeyim. Daha sonra yemeklerini söyleyeyim. En sonunda hava durumunu sormuşlar. Hava gayet iyiydi. Bugün sadece biraz bulutlu. Bugün de 29 derece sanırım bulutlu ama geçecek herhalde büyük bir ihtimal. Birkaç saate daha düzelir. Öğlen geçti çünkü şu an saat. Yemeği falan yedik biz. Yemeklerde ne çok çok iyi ne çok çok kötü. Orta halli. Normal yani yemekler. Çoğunu zaten almıyoruz. Bildik şeyler yiyoruz biz burada sürekli. Patates işte bilmem işte. Ben mesela bugün balık buğulama yedim. Güzeldi, beğendim. Hatta alırken korkuttum biraz. Dedim ki acaba güzel mi tadı nasıl falan diye. Oradaki arkadaşlar dedi ki güzel dedi, bir deneyin dedi. Denedim ve güzeldi. Tavuk çıkıyor, et çıkıyor. Arada işte başka şeyler çıkıyor. Kanat falan çıkıyor. Başka bir tarafta ayrı dışarıda ızgaralar falan var. Sabah pankekler falan çıkıyor. Değişik şeyler çıkıyor yani. Güzel şeyler çıkıyor aslında. Yorumlarında demiştim yani kötü yemekleri falan filan. O kadar kötü değil yani. Anlatıldığı kadar kötü değil. Bize göre normal yani, iyiydi. Fena değildi. Çünkü turistler falan da var ya, yiyorlar bayağı yani. Ben görüyorum her şeyden alıyorlar, yiyorlar. Keyfine pastaları falan genelde aynı tarz yapıyorlar. Pudingli falan böyle değişik. Biraz süslemesini falan <laughs> değişik yapıyorlar. Ama yine de onlar da iyi yani, fena değil. Bir kere garson arkadaşlar yüzü çok güler yani, her şeyi koşturmaya çalışıyorlar. Hiçbir şey kırmadan cevaplıyorlar size. Konuşmaları, sizinle hitap etmeleri falan çok hoş bir kere. Zaten pazartesi günü de otel kapanıyormuş arkadaşlar. Gelmek isterseniz gelemezsiniz, kusura bakmayın. Pazartesi günü sezonu kapatıyorlarmış. Artık seneye görüşmek üzere dedim ben buradaki arkadaşlara. Dedim seneye de geliriz belki. Bakalım kısmet. Şimdi Gül beni çağırıyor yavaştan yavaştan, ben gideyim. Daha sonra tekrar sorularınız olursa cevaplarım. Başka bir şey yok. Bugün dün biz Marmaris'e gittik. Ben aslında orada biraz çekmeye çalıştım ama çok çekemedim çocuklardan. Durmadılar. Özellikle Gül hiç durmadı. Bir şeye takıldı kaldı. Öyle bir ağladı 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 ağladı. Eve geldik en sonunda. Ondan sonra geldi, o ağlamayla uyudu zaten. Gül çok aç kalıyor. Hiçbir şey yemek istemiyor. Bitti diyor. Yapmış galiba. Ben koşuyorum. Görüşürüz. O kadar seviniyor ki kaka yaptım diye anlatamam size. Evet. <laughs> Evet anneciğim. Hadi gel. Ay döküldü. Oradan su dökülüyor şuradan. Çok çocuklar aslında korkuyor ama niye öyle yapıyorlar bilmiyorum. Hadi gel. Yavaş kayar düşersin. Seni görüyorum. Gel bu tarafa gel.
Yani koskoca havuzda tek bir Umut var, bir de Gül var. Niye acaba? Niye acaba? Gül hadi sen de gir. Umut havuzun tek başına keyfini çıkarıyor. Oh diyor, kimse yok, ne güzel. Artık kimse kalmamış. Bizim de son günümüz değil mi Gül? Ne yapıyorsun sen? Soğuk olmasa ben de girerdim ama çok soğuk. Ben üşüyorum Gül. Biraz güneş açsa iyi ya. Hı? Düştü mü? Düşersin. Balık gibi kenara vurdu Umut. Kayarsın Gül, düşersin. Koşmadan.
Gel yanıma. Buraya gel. Tamam bak gel. Gel, gel yanıma gel yanıma.
Oralara gitme oğlum, havlunun içine gel. Hadi gel. Gel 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 gel. Nasıl Umut? Nasıldı Umut? Umut bayağı geliyor ya yüzde yüz ayaklarıyla.
Hızlı tabii ne var?
Beğendin mi?
Sadece sudan çıkmasını içiyorum o kadar. Düşen suyu Umut yapıyor.
Yumuşak geliyor.
Evet.
Öyle ama onun özelliği o. Hızlı olmasa ben güzel olmaz mı?
Umut nasıldı, beğendin mi? Beğendim.
Bir kere de ben çok güzel.
Hadi kay bakalım. Hızlı git, seni çekelim.
Baba yere gidiyor. Bana yere gidiyor.
<laughs> Sen de git, sen de git. Burada bekleyelim, gel buraya gelecek.
Nerede?
Çok soğuk. Ben üşüyorum mu siz? Üşümüyor musunuz?
Yürüyor mu?
Gül üşümüyor. O da üşüyor. Şu an karpuz yiyor kenarda. Bakayım. Aa, <laughs> çok hızlı kaydı.
Bu da müdürmüş.
Müdür mü?
Evet.
Allah Allah. Bak baban geliyor bak. Ağza bak. Atla.
Atla.
Atla. <laughs> Ne bekliyorsun? Sen çık kenara. Hey dostum.
Atla.
Atla.
Atla sana.
<laughs> Ya atlasana, çocuk burada bekliyor be. Bak bak hareketlere. <laughs> <laughs> Gördün mü? Nasıl kaydı?
Nasıl oldu?
Nasıl oldu? Diyor ki atlasana be diyor sana.
Kolay nasıl atla?
<laughs>
Hadi anne de atlasın hadi.
Hayır.
Hadi sen de atla.
<laughs> Hayır, no no no, istemiyorum, sağ olun.
Anneyi zorla itelim hadi gel.
Hayır hayır hayır, uzak durun benden.
Yukarı çıkıp atalım.
Vallahi tekme atarım ağzınıza yüzünüze. <laughs> Umut, sen de kayabilir miyiz? Ha, sonra batıyoruz, boğuluyoruz. Sen ağırlık yapıyorsun.
Gel gel gel.
Yine bak, yine orada. <laughs> Kalmış, nasıl geliyor? <laughs>
Duruyorum, ayaklarım duruyorum.
Ağlayacak. Bugün ben vlog başlatmadım.
Bir de kapamışlar.
Evet, vlog başlatalım, bunu da araya koyarız. Dur ben onu alayım geleyim havuza düşmeden. Hadi gel, hadi gel. Bekle, kolluklarını takalım, bekle. Babacın mı? Annen seni almaya geliyor. Ne babası? Ay, kayıyordum Gül.
Anneciğim.
Gel kolluklarını takalım, öyle gidelim. Hadi gel. Yedin mi? Karpuzunu yedin mi?
Gidiyorum.
Hadi gel.
Burada.
Tamam, düşeceksin havuza şimdi sen. Havuza yapışacaksın, gel. Gel kolluğunu takalım, gel. Tamam gel girelim, kolluğunu takalım, gideceğiz zaten, hadi gel. Öpücük at bakayım. Aferin sana. Çocukları uyuttum. Duşumu aldım, kaçıyorum. Biraz gideyim böyle dolaşayım bakayım olsun. Otelde neler var. Şurada güzel bir oturma köşesi var. Şurada biraz oturayım. Gideyim kendime bir şeyler alıp içecek. Çocukları atıp dinlenmeye çalışacaktım ama neyse kalkayım dedim, biraz gezeyim, duşumu da alayım. Şöyle güzel güzel bir gezeyim geleyim. Ondan sonra da çocukları kaldırırım, yemeğe falan gideriz artık. Sesler geliyor. Bir rüzgar çıkmış. Çocukları erkenden götürdüğümüz iyi olmuş bence. Bayağı bir rüzgar var. Ben anlamıyorum. Siz anlıyor musunuz konuştuklarımı? Hamburger aldım. Hamburger uçarak getirdim ya. Uçtular rüzgarda yarısı. Şimdi üzerine böyle kapak koydum. Götürüyorum çocukları kalkınca yesinler diye. Çok komikti. Çok rüzgar çıkmış.
Yanıyorum, yanıyorum. Şöyle size etrafı çekemedim, ona yanıyorum ya. Elimde telefonu gezemiyorum ya. Sanki diyorum, bana bakıyor herkes. Geldim. Biraz daha durursam beni de uçuracak gibi duruyor. Şu arkadan işte hamburger falan aldığımız yer arkası. Şimdi ön tarafı da çevireceğim, size göstereceğim hazır boşken. Hazır çocuklar da yokken. Şu an çok bakan yok herhalde. Bana o yüzden rahat çekiyorum. Birkaç tane yabancı kalmış. Başka kimse kalmamış zaten arkadaşlar otelde. Pazartesi de kapatacaklarmış dediğim gibi. Şimdi durun şuradan size göstereceğim. Burası işte hamburger olan. Şu yan tarafta bir yer daha var. Orada da gece bir şeyler çıkıyor. Döner falan bir şeyler. Şimdi ön kamerayı açacağım. O taraftan size göstereyim. Ha, şurası şey olan yer. İçkilerin işte içeceklerin olduğu yer. Şu tarafta animatörlerin olduğu yer. Şurası yine pastane, şu kule gibi bir şey var ya orası. Oranın tepesine çıktık, resmimiz vardı. Başka burada işte yemek falan yok. Şu arka tarafta restoran şurası. Başka bir şey yok zaten. Ön tarafta havuz biliyorsunuz. Çekemiyorum ya. Sanki bana bakıyorlar. O yüzden kapatıyorum. Görüşürüz. Çocuklar uyuyorken şurada bir keyif yapayım. Ama şöyle göstereyim. Görüldüğü üzere. Umut Paşa. <laughs> Umut Paşa uyanmış. Umut, iyi misin? Hı? Gelsene yanıma. İyi misin? Uyku sersemi. Saat 5 oldu, hala kalkmak istemiyorlar ya. Böyle bir şey olabilir mi? Ya tatilde değil de uyumaya gelmişler sanki bunlar. <laughs> Ama şu an dışarıda çok aşırı rüzgar var. Biraz önce size gösterdim ya. Gece de 21 dereceye kadar düşecekmiş. Son demleriymiş. Bir hafta önce gelseymişiz de çok aşırı doluymuş o da otel. Öyle dediler aşağıdakiler. Bir hafta önce çok aşırı bir doluluk varmış. Şu an hiç kimse yok. Yani 3-5 tane yabancı turist var o kadar. Böyle daha iyi ama bugün demek bir gün erken gelseymişiz, bugün çıkış yapsaymışız tam iyi olacakmış. Bugün çünkü hiçbir yere giremediler, denizde, havuza falan. Çok yararlanamadılar bir şeylerden. Oynamak istiyordu ama çok üşümüştü, çok soğuktu. O yüzden ben odaya çıkarıp duş aldırıp yatırdım onları. Dinlenmiş oldular. Gece Umut yine çocuk diskosunda. <laughs> Ay söyleyemedim. Çocuk diskosunda göbek atar artık. Çok hareketleri yapamıyor ama yapacaktım bu gece. Bu gece hareketleri yapacak mısın? Tamam, o abi var ya, animatör abi. Onunla birlikte oyna, tamam mı?
Animatörler aslında çok coşturuyorlar. Tek bir iki tane falan var ama coşturuyorlar, iyi yapıyorlar. Ama tabii çok alışık olmadığı için oynayamıyor. Ama çektim yani, size gösterdim. Ya bu arada bugün bana garson arkadaşlardan biri dedi ki senin videonu izledim dedi gece dedi. 2 senedir burada çalışıyorum dedi. Ama dedi hiç dedi o Çift Güç gecesiydi işte ya da o Mandrake Show falan vardı. Onları hiç izlememiş bu zamana kadar. Senin videon sayesinde izlemiş oldum ve çok mutlu oldum. Yani düşünsenize 2 senedir burada çalışıyor ama hiç izlememiş yani o gösterileri. Çünkü yani ya 9.30'da ya 10'da falan çıkıyor sanırım. Onlar da biraz 10'da 11'de başlıyor ya. 10'da falan başlıyor. Demek ki denk gelmedi. Ya da hani çok yorgun olduğu için izleyemedi artık, bilmiyorum, çok konuşamadım o ara. Çocuklar durmadığı için. Ama öyle söyleyince ben mutlu oldum yani. Dedim ki benim videodan izlemiş yani. Düşünebiliyor musunuz ya? <laughs> Ne kadar güzelmiş. Siz de izliyorsanız artık beğeniyorsunuz beğenmiyorsunuz bilemiyorum. Ben şimdi Gül'ü de kaldırayım. Hamburgerli patates almıştım ya biraz. Onlardan vereyim. Biraz oyalansınlar. Akşam 7.30-8 gibi de. Akşam yemeğine gideriz. Aa niye karıştırdın? Onu düzeltemiyorum da. Neyse kapatırız. Sen niye öyle bakıyorsun? <laughs> Gelsene buraya. Gel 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 gel. Çok güzel bakıyorsun. Gel bakayım. Gelsene.
Susacağım.
Su mu içeceksin? Terliklerini giy. Utandı. Gelmez. Hadi görüşürüz. Akşam yemeğini erken çekerim ben yine size bir şeyler. Çekmemişim. Hiçbir şey. Video basmamışım. Çekiyorum diye.
Koşma. Hey.
Araba gelir.
Ayrılma yanımızdan.
Motor gelir. Gül. Araba geliyor Gül. <laughs> Kaldır koca bir taraflarını da yetiş kıza. <laughs> Arkadan bağırıyor. Ay düşüyorum. İlla ki o önde gidecek ha. Akıla bak.
Tut onu ama tut.
Niye bu kadar hızlı gidiyorsun? Gül sana yetişemedi. Ağlama git tamam git. Araba gitmiş. Şşt. Yaklaş.
Yiyeceğim diyor.
Yaklaş yaklaş.
Elimi yesene elimi.
Ben yemedim.
Ha, koparır seni. <laughs> Bak nasıl bakıyor. Bak bu o kadar kötü değil. Şuraya gidelim mi o siyah köpeğin yanına?
Hayır hayır hayır.
<laughs> Sen de mi korkuyorsun?
Elimi elimi ye.
Pis yapıyor.
Elimi yesene. Hayır hayır.
Hayır hayır yemez elini, hadi gel.
Hayır hayır. Elimi yesene.
Umut saçmalama hadi gel.
Onu ya. Ya da göbeğimi ye göbeğimi.
Göbeğini yerse seni hep yemiş sayılır zaten. Bir göbek var.
Bebeğin varsa rahatlarsın.
Hayır. Elimi yerim. Onu ya.
Koşma.
Elim.
Koşma koşma bağırma.
Ama onu yesin mi? Ay.
Bütün Marmaris'i inlettin, bağırma.
Ok.
Hadi otele, tamam. Merhaba. Gül gelecek misin? Biz şimdi akşam yemeğine gideceğiz. Ondan önce dedim ki ben bir söyleyeyim arkadaşlara. Ne yapıyoruz, ne ediyoruz?
Sonra
Biraz önce çok ara verdim çünkü uyumuşum ben. Saçlarım kabarık.
açacağım.
Tamam. Tamam sen gel. Kabarık kabarık olmuş böyle. Krem falan sürmüştüm ama hiç şey yapmamış, fayda olmamış. Neyse. Biz şimdi gidelim. Bu da Mehtapçımın selamlar buradan. Onun elbiselerini getirdim ya buraya. Bu onun elbisesi. Şöyle giydim. Bana dedi ki giyersin giymezsin bilmiyorum demişti ama giydim, güzel oldu olmadı bilmiyorum artık. Yani siz yorumlardan söylersiniz çok görünürse. <laughs> Şöyle bir elbise işte. Tabii Gül biraz önce biraz üzerine bir şeyler döktü ama karar değiştirip çıkarmazsam kalacak. Sildim çünkü çıktı. Şimdi biz gidelim yemek yiyelim. Ondan sonra da çocuk diskosu var yine. Çocuk diskosunu oynarsınız bol bol. Evet, onlar şimdi önden gitti, gidecekler. Biz de gidiyoruz şimdi. Var var, bize de mama var. Tatlı da yiyeceğiz. Sütlaç da varmış. Bu oda çok sıcak. Gece biz terliyoruz ya. Boşuna terlemeyin. Evet arkadaşlar. Dur bakayım, kapı mı çaldı? Yok, kapı çalmamış. Tamam. Biz de şimdi gidiyoruz. Yolda size çekemem. Zaten 2 adımlık mesafe. Ondan sonra gün zaten sürekli odaya gelip gidiyoruz. Hani çocuklar için ihtiyacı için falan. Yine geliriz büyük bir ihtimal. <laughs> Ben şimdi gidiyorum. Kendinize bakın. Eğer kapanış yapamazsam <laughs> bu sefer yapmam lazım. Çünkü hiçbir videonun sonunda kapanış ekleyememişim ya. İnanamıyorum. Saçlarımı çok bunalttı. Toplamak istiyorum. Şöyle toplasam. Toplayabilirim. Tamam. Böyle yapabilirim. Çocuklarla her şey sıkıntı ama bu oda daha sıcak ya. Ben balkonda oturuyordum. Daha rahattı orası. Daha havadardı. Burası bayağı bir sıcak. Biz bu gece nasıl uyuyacağız burada acaba? Dışarısı fena esiyor ama içeriler sıcak. Evet. Gül kendini göster. Bir saçlarını yaptım o kadar. Gel. Bozuldu gerçi. Tata. Ya. Ne yapmış anne? İki kulak yapmış. Burada iki kulak var. Hadi biz gidelim. Umut bizi bekliyordur.
Şunda şöyle.
Tamam. Sonra çocuk diskosuna. Aa, Gül bile çok terlemiş. Hemen çıkalım. Görüşürüz arkadaşlar.
I told the witch doctor I was in love with you. I told the witch doctor I was in love with you.
Sandalye çeksene sen.
And then the witch doctor, he told me what to do. He told me.
Yapıyor yapıyor.
O hareketi seviyor ama. Umut! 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 Yap yap. Yap yap. Şahin. Ben şimdi para almaya geldim odaya. Tombala oluyor demiştim ya her akşam burada demiş miydim? Daha önce bir tane çekmiştim. Onu oynayacağım. Çocuklar inşallah durur. Bu sefer oynayabilirim. Çünkü merak ediyorum. Şansıma <laughs> güvenmiyorum aslında ama merak ediyorum. Belki olur, belki tutar. Niye tutmasın ki? Deneyeceğim, bir oynayacağım. O yüzden şimdi para almaya geldim. Çantada götürüyoruz ama çantada para falan olmadığı için. Şimdi odaya geldim, gidiyorum. Çocuklar oradaydı. Bakalım nasıl olacak. <sighs> İnşallah olabilir. İnşallah uslu dururlar da ben de takip edebilirim. Boşu boşuna o kadar para vermemiş olurum diye düşünüyorum. Ya merak ediyorum, bakayım tutacak mı tutmayacak mı şansım. Bence tutar. Niye tutmasın ki? Ben şanslıyımdır. Hadi bakalım. Gideyim de çocuklar orada babalarını bunaltmışlardır, durmuyorlardır. Biraz odada oyalandım çünkü ben.
Hadi sizi çekebilirsem çekerim. Görüşürüz. Biraz üşüdüm, elbisemi değiştirdim geldim. O arada Umut tuvalete falan girdi. Bingo'yu da oynadık, onu çekemedim. O ara çünkü Umut'la Gül durmadı. Aynı zamanda Bingo'yu kontrol etmek zorunda olduğum için çekemedim ama kazanamadım da zaten. Son iki tane falan kalmıştı ama bana çıkmadı. Şans. Yani zaten çıkmayacağını biliyordum. Yani şansım yani iyidir aslında ama tutmadı ya, bilmiyorum işte. Hatta o animatör çocuk da yardım etti, baktı kaçırmayayım ben falan diye. Ama yok, olmadı.
Çekil önümden, çekil.
Yani tutmadı. Şimdi gidiyoruz, bir şov varmış. Onu izleyeceğiz. Ondan sonra odaya geleceğiz büyük bir ihtimal. Başka bir şey yapacak bir şey yok. Çünkü çocuklar biraz üşüyor gibi terliyorlar. Bir şeyler oluyor, anlamadım.
Yol patlamıyor.
Şimdi o şovu çekmeye çalışacağım size. Bu sefer çekeceğim yani inşallah. Hadi bakalım. Şov olmadı.
Ama sen acık baba.
Çünkü sadece 2-3 masa misafir vardı. Şey yani otelde kalanlar. Diğerleri bugün İngiltere'nin milli maçı varmış. Oraya gitmişler. Zaten demiştim 4-5 tane anca aile var diye. Onlar da olmadığı için sadece iki masa dolu olduğu için çoğu iptal etmişler. Umut çok ağladı, çok üzüldü. Çok istiyordu, çok merak ediyordu. Artık ona başka zaman <laughs> başka bir şov gösteririm. Şimdi de uyutmaya geldim odaya. Buradan uyuyacağız. Daha sonra...
Gel.
Ne keki?
Anne gel yiyeceğiz biz. Anne.
Ne keki be?
Baba yakacak dedi.
Evet, bunlar pankek vardı odada. Onu yiyecekler daha. Evet, onu yedireceğim. Ondan sonra da uykuya geçecekler.
Adam elini.
Ben de dinlenmeye geçeceğim. Tamam, sen git içeri git, geliyorum. Üzerini kirletme daha. Yani bizden.
Gel gel.
Ah tamam, bir kapanış yapayım, geliyorum. Hadi sen içeri git.
Orada.
Abinin yanına otur. Üf, bu oda ne kadar sıcak ya. Bayılacağım. Vallahi bayılacağım. Saçlarımı toplayacağım şimdi. Şimdi kamerada kötü olmasın böyle. Şimdi ben kapanışı yapayım. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Şuramda bir kocaman bir şey çıkmış. Bu ne ya? Nereden çıktı arkadaş? Sanki ergenlik sivilcesi gibi. Arada bir çıkıyor. Ben sinir oluyorum onlara. Burada kola içtim ben ondan herhalde. Hadi görüşürüz.
Baba geldi.